Whoa, I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I
Bu görevimiz için bir kod isteniyor. Bu kodu nerede gireceğiz? Bir kafe sizi yönlendiriyor daha doğrusu hologramlar. Kafeye girdiğimiz zaman kod girme yerine birazdan göreceğiniz kodu girdiğiniz zaman görevi tamamlamış olacaksınız ve bunun haricinde son bir görev kalıyor. O görevi de bunun devamında göreceksiniz. Evet, gördüğünüz üzere tıklıyoruz ve 325 kodumuzu giriyoruz ve bu görevi burada tamamlamış oluyoruz. Hadi gidelim kalan son göreve, ona da bakalım. Bu görevde bir villada, bir villanın üst katına çıkıyoruz ve kutuyu açıyoruz. Bize bir blueprint verecek. Bu blueprint'le de bu görevi sonlandırmış oluyoruz. Haritada görüyorsunuz zaten görevin nerede olduğunu. Bu kadar basit görevi tamamlayabilirsiniz.